Zeki Bey, şöyle buyurun herhalde. Protokol böyle
Nasıl uygun görürsen.
Büyükelçilik mensupları, Sayın Basın, Çubuğun sosyal ve kültürel hayatına katkı sağlamak amacıyla birçok çalışma gerçekleştirdik. Özellikle 2014 yılı Eylül ayındaki 10. Uluslararası Çubuk Kültür Festivali kapsamında yaptığımız etkinliklerden ilham alarak yönümüzü doğuya, Türk dünyasına çevirdik.
Eğitim, kültür, sanat, sağlık, ulaşım, sanayi, turizm gibi konularda aydınlatılmasını ve teşvik edilmesini sağlamaktır. Bu sempozyumu diye adlandırdık. Birinci diyemiyoruz ancak ikincisi yapıldıktan sonra buna birinci denilecek. Bu sebeple tabii ki coğrafyası, tarihi, Çubuk ve civarının, daha sonra yerleşme ve nüfus açısından durumu, idari ve sosyal yapısı, ekonomisi ki bunun içerisinde sanayi, ticaret, tarım, hayvancılık, turizm ve hizmet sektörü gibi başlıklar yer alacak. Eğitim, kültür, sanat başlığı adı altında musiki, mutfak, giyim, kuşam, gelenek, görenek ve mimari yer alacak. Dediğim gibi bir ilk olması hasebiyle bu sempozyum bir nevi envanter çalışması niteliği de taşıyacak.
Biz bütün Türkiye devletlerimizle, kardeş ülkelerimizle işbirliği içerisinde çubuğun çok önemli tarihi değerlerini ortaya çıkartmaya çalışıyoruz. Bunlardan birisi biliyorsunuz Ankara Savaşı olarak bilinen ve Çubuğun Melikşah bölgesinde 1402 yılında gerçekleşmiş olan ve Timur ile Yıldırım Beyazıt arasında geçen savaştır ki bu bizim hem Osmanlı tarihimize hem Anadolu'nun tarihine hakikaten çok büyük katkılar işte veya etkiler göstermiş olan çok önemli bir savaştır. Bu savaşla ilgili incelemeler, tarihi çalışmalar birkaç defa yapıldı. Ama biz bunu daha kapsamlı olarak hem üniversitemiz vasıtasıyla, tarih bölümü vasıtasıyla, dekanımız da bu konuda kendileri de ifade ettiler, her türlü çalışmaya hazırız. Ve de Kırgızistan, Özbekistan, Kazakistan, Türkmenistan ve Azerbaycan kardeş ülkelerimizle beraber bütün açıklığıyla biz bu tarihi gerçeği ortaya koymaya ve bunu da ilelebet temsil edecek önemli bir gün olarak 28 Temmuz 1402'de yapılmış bu savaşı tıpkı bugün Çanakkale Savaşı'nın tarafları 1915-2015, 100 yıl sonra nasıl şafak ayinleriyle kalkıyorlar Hindistan'dan, Hindistan'dan, Avustralya'dan, İngiltere'den, Anzaklardan gelip burada kutluyorlar ise bir kardeşlik günü olarak biz de 28 Temmuz'ları bir kardeşlik günü olarak Türkiye kardeşlerimizle beraber, kardeş ülkelerimizle beraber kutlamak istiyoruz. Bizim için bu acı olay iki Türk hükümdarının ve halkın bu çarpışmasını acı olay sonuçta hem bu olayın savaşın sonuçlarını biraz sonra söyleyeceğim. Bunu bir kardeşlik günü olarak, bunu birlik beraberlik günü olarak inşallah anmak istiyoruz. Bunu da gerçekleştireceğiz inşallah.
Kardeşlik, dostluk bu önemli sözler. Çünkü Türkiye, Orta Asya ülkeleri, Türkçe konuşan ülkeler ve <clears throat> gelecekte birlikte, beraberlikte hayatını devam etmek, ileride devam etmek demokrasi yolundan bu güzel bir fikirdir. Ben bunu da %100 destekliyorum ve Türkiye tarafına çok çok teşekkür sözlerini söylemek istiyorum. Sebebi ki Türkiye bu yoldan bizler için bir lokomotif anlamında ileri giden bir demokratik ülkesidir. Tekrar söylüyorum ki Türkiye bizler için önemli çünkü Türkiye gerçekten ileri gidiyor. Demokrasi yolundan, demokrasi prinsipi anlamından bu önemli, güzel bir adımlar atıyor ve inanıyorum ki bizler birlikte, beraberlikte bu yoldan ileri devam edeceğiz. Ben biliyorum ki Çubuk Belediyesi, Sayın Başkanım bu anlamda birkaç sene önce güzel bir adımlar, güzel işler yaptı ve gelecekte de ben düşünüyorum ki bizler birlikte, beraberlikte bu bugünkü konuşmadan sonra işbirliğimizde yeterli derecede ileri götüreceğiz ve elimizde ne gücümüz olsa ben elçi anlamında söylüyorum ki, düşünüyorum ki Kırgızistan kardeşimiz de katılacaktır. Bizler de yanınızda olacağız, destek vereceğiz. Çünkü tekrar söylüyorum ki Türkiye, Orta Asya ülkeleri bu iki kardeş halktır. İki kardeş halktır. Çünkü örf adetlerimiz aynı, fikirlerimiz aynı, niyetimiz aynı. Yüreklerimiz açık olsa, yüreklerimiz açık olsa bizler her şey yapabilirizdir. Bu problem değildir. Bugünkü hayatta biliyorsunuz, dünya hayatında çevremizde dost, düşman var, oyuncular vardır. Eğer bizler birlikte, beraberlikte olmasak, Ne olacak? Allah biliyor ne olacak. Doğru mu? Sizler de Özbekistan'a davet etmek istiyorum. Çünkü Orta Asya'da, Özbekistan'da 4000'den fazla tarihi topraklarımız var, yerlerimiz vardır. Ben düşünüyorum ki, ben her zaman bunu söylüyorum. Bu sadece Özbekistan halkının, Kırgızistan halkının toprakları değildir. Bu hepimizin kökenlerimizdir. Doğru mu yok mu? Bunun için ben sizlere teşekkürler sözlerini söylemek istiyorum ve inşallah bir zamanınız olur, vaktiniz olur, o taraflarda bir ziyaret edeceksiniz. Bu taraflarda bir gerçekten bir görmek lazımdır. Gelsinler, konuşsunlar çünkü çubuk toprakları önemlidir. Başkanım söyledi. Beyazıt, Savaş, Timur bu tarihtir. Tarihte unutmamak lazımdır. Ve tarihte kullanmak lazım. Kullanmak, doğru mu? Kullanmak lazımdır. Ve üçüncüsü, Türkiye'nin politikası bu anlamda güzel politikası var. Tarih tarihte kalsın. Gelecekte bizler birlikte, beraberlikte çalışmak zorundayız. Özbekçe konuşuyorum, anlatabildim mi? Fikrim yok mu? Ama <laughs> tekrar çok sevindim, çok teşekkürler.
Aslında tek millet, işte Kırgızistan, Kazakistan, Özbekistan büyükelçileri burada. Aslında hepsinin adı Türkistan. Biz de oradan gelmişiz. Gerçekten bugünkü toplantı çok önemli. Hem bu tarihi ve kültürel bağları yaşatmak açısından önemli. Hem Çubuk ve çevresinin sadece tarihi ve kültürel değil, ekonomik, sosyal, sağlık, turizm gibi diğer değerlerini ve güzelliklerini yansıtması açısından önemli. Bize akraba olan topluluklarla bu ilişkileri daha sıkı bir şekilde yürütecek. Ama diğer ülkelerle de pek çok sayıda işbirliğini devam ettirmekteyiz. Biz Özbekistan'a hayırlı bir iş için gitmiştik. Özbekistan'da bir kemik iliği nakli merkezi kurduk. Bizim Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nin öğretim üyeleri tarafından kuruldu. Ve bu merkez Moskova'dan Seul'e kadar olan çalışan tek merkez. Şimdi Kazakistan'da benzeri bir merkezi kurmak için uğraşıyor. İnşallah onlara da elimizden gelen desteği vermek istiyoruz. Sadece tarihi ve kültürü yad etmek yetmez. Bunların faydaya da dönüşmesi lazım. Sayın Büyükelçim çok güzel ifade etti. Karşılıklı gidiş gelişler de olması lazım.
Hem turizm anlamında, hem bilimsel anlamda, hem işbirliği, ticari anlamda orada değerli iş adamı arkadaşlarımızla, buradan oraya gitmiş, yerleşmiş arkadaşlarımızla da tanıştık. Bu sempozyumun gerçekten çok önemi var. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Çubuk sınırları içerisinde kuruldu ve savaşın geçtiği bölgenin tam ortasında kuruldu. Biz buradaki potansiyeli harekete geçirmek için elimizden gelen her türlü çabayı sarf ediyoruz. Gelecekte hem bu sempozyum açısından baktığımızda, hem de Çubuk açısından baktığımızda, hem de tarihi, sosyal ve kültürel ilişkiler açısından baktığımızda bu sempozyumun çok faydalı ve başarılı geçeceğine şimdiden yürekten inanıyorum. ÖSYM Başkanımızla geldik. ÖSYM Başkanımız da belki üniversite kampüsü bölgesinde bir sınav merkezi kurmak istiyorlar. Yılın bütününde devamlı sınavların yapılacağı, hem ALES hem dil sınavları, belki gelecekte üniversiteye giriş sınavlarının öyle bir seferde değil de devamlı yıl içinde yapılacağı bir düşünce var. Böyle bir çalışma var inşallah.
Bir camisi olacak, konferans salonları, kütüphanesi, aşevi, Türk Ahmet Yesevi'nin çilehanesi Sayın Başkanım.
Ahmet Yesevi'nin Çilehanesi, kazanı.
Kazanı bu biliyorsun o büyük bir kazanı var. Görenler, Sayın Rektörüm görmüştür muhakkak.